Hem dizilerde, filmlerde de oluyor böyle ilk görüşte aşk.
Sen gerçekten çok tuhaf bir kızsın. Ben doğru adam değilim senin için.
Benim için doğru adam sensin. Evlen benimle.
Benimle evlenir misin?
Evlenirim.
Mucizeler ona inananların başına gelirmiş.
Bu gerçekten çok güzel bir bebek. Ama bize ait değil. Bunu sahiplenemeyiz.
Ben burada bekleyemem baba. Benim oğlumu bulmam lazım. Ya hep birlikte mutlu bir aile oluruz ya da oğlum ve ben seni sonsuza kadar bırakır gideriz. Onları ben terk ettim.
Hayata yeniden başlamak zorundasın kızım.
Bir Umut Yeter, 27 Eylül Perşembe akşamı Kanal D'de başlıyor.